Şimdi biz şöyle pandemi dediniz. Biz pandemiden önce e, namağlup gidiyorduk. Kendi sahamızdan namağlup. Yani ve e, ligin ilk yarısını da dört puan önde bitirdik. Biz kesinlikle şampiyonluğa oynayacaktık ve şampiyon da olabilirdik. Ama işte hem pandemi olsun hem dediğimiz gibi bütçe olayı olsun. Eğer biz o zaman eğer üç dört tane oyuncu alabilseydik devre arası biz kesinlikle şampiyon olurduk. En kötü ikinci olurduk. Yüzde yüz. Yani onun için bütçe çok önemli. Bir kulübün bütçesinin çok önemli. E tabii ki bizim kulüpte hiçbir zaman borçlanmamış. Hiçbir zaman oyuncusuna borcu yok. Hiçbir zaman da oyuncusunun maç başını, maaşını e, zamanında e, ödemiş birisi. Her zaman ödemiş e, bir kulüp. Onun için o dengeyi bozmak istemediler herhalde. Yani ben de istemem denge bozulmasın yani arkadaşlarımız arasında diye. Öyle bir şey yaşadık. Ama biz alabilseydik veyahut da bizim yerimizde başka bir takım olsaydı o sene Başakşehir oldu. İşte Başakşehir'in gücü var. E şimdi oyuncuyu çağırıyorsunuz. Hele hele devre arası çağırıyorsun oyuncuyu. Kış, kar bakıyor. İnternet, hep bütün oyuncular bakıyor.
Sivas soğuk.
Sivas'a bir bakıyor. Ha, kar, kış İstanbul'a bakıyor. Antalya'ya bakıyor. E, tercihini nereye kullanacak? Buradan ikisine kullanıyor. Ha, buraya nasıl kullanıyor tercihini? Burası beş veriyorsa bizden on istiyor. Anladın mı? O zaman şey oluyor. Dengesiz, hiç istediğini alamıyorsun. İstediğin şeyi doğru dürüst yapamıyorsun. O zaman ne yapacaksın? Az paraya çok oyuncu arayacaksın. Yani oyuncu alacaksın yani az paraya. Ha biz de veriyoruz oyuncu. Mesela para verdik biz mesela Pedro Henrique'ye verdik. Kayseri'den aldık. Ama Pedro Henrique iyi futbolcu, çok iyi futbolcu. Devre arası istemeye istemeye verdik oyuncuyu.
Hocam e, altı ayda beş yüz yüzde elli hiçbir banka kazandırmıyor. Alıp altı ayda beş kaç bin kaç beş bin euro kar etmişsiniz.
beş yüz bin euroya yakın para hem verdiği parayı alıyor hem de üstüne para alıyor. Yani öyle de oyuncuyu, tabii oyuncuyu parlatıyorsun, oyuncu oynuyor, alıyorsun.
Vallahi akıllı tüccar başkan.
Biz geçen sene işte Emre ile Mert Hakan gittiğinde eğer mukaveleleri yoktu, çocuklar herhalde imzalamamışlardı. Çok büyük para kazanabilirdi kulüp yani bizim kulübümüz yani. Oradan şimdi oyuncu yetiştirmemiz lazım. Bizim de şimdi işte Mert şey var, Kerem Atakan var. İnşallah çok iyi olacağına ben, ben inanıyorum.
Ki çok çok iyi oyuncu.
İyi olacağına inanıyorum. Bu sene e, anormal şekilde zaten üstüne düşüyoruz ama şimdi bu sene ekstra. Ben şu anda altı yedi tane çok iyi oyuncular aldım. Bunların içinde çok kaliteli oyuncular var. Altyapıdan inşallah onlardan da yetiştirmeye çalışacağız. Ama Avrupa'ya giden bir takımın da yani bizlerin diğer e, Konya olsun, Başakşehir olsun. Neyse Başakşehir şeydir, bizim gibi değildir. Yani mutlaka desteğe ihtiyaçları var yani. Ki bence Türkiye'nin de puana ihtiyacı var. Onun için de bizim oradan hepimizin çok başarılı bir şekilde e, buraya dönmemiz lazım. Yani puanlarla dönmemiz lazım ki puanımızı yükseltelim.